Dil bilgisinden mini deneme yaptık, çok sevdiniz. Yazar eserden mega deneme yaptık, çok sevdiniz. Ben de dedim ki madem canlarım böyle mega mini denemeleri çok seviyor, bizim arkadaşlar baya güzel soruları çözüyorlar, yorum yapıyorlar. Yani derse böyle sanki bir dershanedeymiş gibi etkin bir katılım var. Dedim ki o zaman yazım kurallarından neden şöyle güzel bir mega deneme yapmayalım. Arkada gördüğün otuz dokuz günde T Y T Türkçe kamp kitabımızdan sorular aldım. on beş tane çok güzel soru seçtim senin için. Şimdi o soruları beraber çözeceğiz. Ben senin yerinde olsam ilk önce videoyu durdururum, soruyu kendim çözmeye çalışırım, daha sonra Emek abinden dinlerim. Videonun sonunda yine yorum istiyorum. Yorumlara gel, kaç doğrum var, kaç yanlışım var, ciddi bir şekilde merak ediyorum. Sorulardan bazıları kolay, seni ısındırmak için koyduğum sorular, bazıları dikkat gerektiren biraz zorlayıcı sorular, haberin olsun. Eğer konuyu zaten iyi biliyorsan tüm soruları çözeceksin. Sakın gelip de abi bu sorular kolaymış deme. Kardeşim belki de sen çok mükemmelsin, belli mi olur? O zaman derse başlayalım. Arkana yaslan, çayını kahveni tazele. Emek abinle yazım kurallarından çok güzel şöyle bir mega deneme çöz bakalım. Başladım. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bakalım. Onun anlattığı her şeye herkes inanıyordu. Abi şeyler her zaman ayrı yazılır. Tamam, burada da ayrı yazmış. Biliyorsak tekrar etmiş olduk, bilmiyorsak öğrenmiş olduk. Anlattıkları gerçek mi, sahte mi diye düşünen yoktu ki. Bak burada bağlaç olan ki, bağlaç olan ki her zaman ayrı yazılır. Bu da doğru. Şöyle bir yöntemim vardı. Ki'nin yanına ler getiriyordum. Eğer oluyorsa bitişik, olmuyorsa ayrı yazıyordum. Yoktu kiler. Olmuyor değil mi? O zaman ayrı yaz, muhtemelen bağlaç olan ki'dir. Zaten bizim üç tane ki'miz var. Sıfat yapan ki, ilgi zamiri olan ki, bir de bağlaç olan ki. Bağlaç olan ki ayrı yazılır, diğerleri bitişik yazılır. Tabi bazı istisna ki'ler var. Onları simbohçam diye kodluyoruz. Hatırlıyorsun, onlar bağlaç olan ki olmasına rağmen bitişik yazılması gerekiyor. Tamam, ben onun söylediklerine hiçbir zaman inanmadım. Hiçbir bitişik yazılmış. Doğru kardeşim. İlla ki inanmam mı gerekiyor? Aa, illa ki buradaki ki'nin bitişik yazılması gerekiyordu. Tabii ki hayır, bağlaç olan ki'yi ayrı yazmış. Bu da doğru. E cevabımız ne olacak o zaman? Denizli. İlla ki nasıl yazılır? Bitişik değil mi gülüm? Bakalım. Bence güzel, kolay bir soruyla başladık. Hemen ne yapıyoruz? İkinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Emek abi, Türkçe'de üç tane ki var. Bu üç ki nedir? Sıfat yapan ki, bağlaç olan ki, ilgi zamiri olan ki. Eğer bir ki sıfat tamlamasının içindeyse bitişik yaz ya da bir ki ismin yerini tutmuşsa bitişik yaz. Ama bunun dışında bu iki durum yoksa ayrı yaz gülüm, tamam mı? Bugün maça erken geleceksin demedim ki ben sana. Bak buradaki ki bağlaç olan ki'dir, ayrı yaz. Neden? Çünkü hem bir sıfat tamlamasının içinde yok hem de bir ismin yerini tutmamış. Yani ezber yapmana gerek yok. Bu tamamen doğru.
Bahçedeki eşyaları bir an önce içeri taşımalıyız. Gülüm eşya isim mi? İsim. Peki bak bahçedeki eşya derken bir sıfat tamlaması yok mu? Sıfat tamlamasının içinde ki var. O zaman bu sıfat yapan ki'dir ve her zaman bitişik yazılır. E bakıyorum bitişik yazmış gülüm. O zaman bu da doğru. Kitabınız yoksa bugünlük benimkini alabilirsiniz. Abi benimkini al derken buradaki ki ne olacak? Kitap değil mi? Bak kitabınız yoksa benimkini alın. E buradaki ki neyin yerini tutmuş? E kitabın. E kitap bir isim değil mi? İsmin yerini tutuyorsa bu ilgi zamiri. E ilgi zamiri olan ki, sıfat olan ki bitişik yazılır. E bakıyorum bitişik yazmış. Bu da doğru. Bu öyle bir ev ki içerisinde hep soylular yaşarmış. Bu öyle bir ev kiler. Bak ler geldi olmuyor. Bu ki'nin ayrı yazılması lazımdı. Cevabımız Denizli. Bugün beni aramadı. Halbuki arayacağını söylemişti. Abi buradaki halbuki'nin yazılışı doğru. Hani yukarıda illaki vardı ya. Biliyorsun bizim bazı ki'ler bitişik yazılır. Halbuki bunlardan biridir. O zaman cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Bu öyle bir ev ki oradaki ki bağlaç olan ki fakat ne yapmış gülüm? Bitişik yazmış. Yani yanlış yapmış ama bizi kandıramaz. Bizim tayfa bunlara düşmez. Devam. Geldim gülüm üçüncü soruya. Yavaş yavaş çok güzel gidiyoruz. Amacımız tekrar yapmak, bir şeyleri hatırlamak ya da bilmiyorsak öğrenmek, acele etmeye gerek yok. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Tamam, genel. Nasıl da boşuna geçirdik o güzelim yılları, bir de bakmışız ömür bitmiş. Abi buradaki D ayrı yazılmalı çünkü bağlaç olan da D. Tamam, doğru. O kadar iyi anlaştık ki bak bağlaç olan ki'yi ayrı yazmış. Zamanın nasıl geçtiğini fark etmedik, fark etmedik de ayrı yazılır. Bu da doğru. Bugün ders çalışalım, yarın da birlikte sinemaya gideriz. Bak yarın da birlikte sinemaya gideriz diye düşünmüştüm. Burada bağlaç olan da D'yi nasıl yazmış? Bitişik yazmış. Kardeşim Türkçe'de iki tane D vardır. Bunlardan biri bulunma haleki olan D'dir. Diğeri bağlaç olan D'dir. Hiç burada yarın da derken bulunma anlamı var mı? Yok. Bulunma anlamı olmadığı için ayrı yazılmalı. Fakat burada bulunma anlamı olmamasına rağmen bitişik yazmış. O zaman buradaki da'nın yazımı yanlış. Şöyle C şıkkına bir soru işareti koyacağım. Diğerlerine bakacağım. Bu akşamki yemeğe, abi yemek isim, akşamki yemek derken sıfat tamlaması var. O zaman ki bitişik yazılmalıydı. Sıfat yapan ki tamamen doğru. İnsan gençken birçok şeyin, bak birçok bitişik şey ayrı, farkına varamadığı gibi hiçbir şeyi de yine hiçbir bitişik şey ayrı. Aa buradaki bağlaç olan D'yi de ayırmış, süper, harika. E o zaman cevabımız ne oldu? Ceyhan, yapıştır geç. Geldim gülüm dördüncü soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Tamam. Ben çok küçükken, yani çocukların itfaiyeci veya pilot olmak istedikleri dönemde, tamam abi bak buradaki D doğru. Büyüyünce bir şey icat etmek, şey ayrı, icat etmek ayrı.
Bir şey keşfetmek isterdim, bir şey ayrı. Keşfetmek derken ses olayı olduğu için bitişik yazmış, doğru. Bak şunu sana hatırlatayım gülüm. Eğer bir ses olayı varsa nasıl yazıyordum? Bitişik yazıyordum. Ses olayı yoksa ayrı yazıyordum. Keşif etmek, keşfetmek. Orada ünlü düşmesi var, görüyorsun. Bu sebeple keşfetmek bitişik yazılmış, doğru. Bak çok önemli. Burada gerçekten birinci cümlede bile bakman gereken çok ince yerler var. Bu nedenle de idealim makine mühendisliği ya da biyolog olmaktı. Bak gülüm, buradaki D'yi doğru yazmış. Sen diyorsun ki herhalde bu cümlede bir yanlışlık yok. Fakat ya da derken ya da'yı bitişik yazmış. Ya da nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Neden? Ya da'daki da D de aslında bağlaç olan da D'dir. Bu sebeple cevabımız muhtemelen Bursa. Ama diğerlerine bakalım. Bu isteğimin nedenini o zamanlar tam olarak bilemiyordum. Sanıyorum bu isteğimin arka planında insanlığa hizmet ederek tarihe geçme arzusu vardı. Bunu biraz bilinçlenince daha iyi anladım. Aynen öyle. Ya dayı ayrı yazacaksın ya da her zaman ayrı yazılır gülüm. Ne olur bunu kafandan çıkartma, aklında kalsın. Yani şuradaki D'yi görüp aa doğru bunu geçeyim. Hayır. Bir cümlenin tamamına bak, dikkatli ol. Aslında bu soru senin birazcık dikkatini ölçen bir soru. Birinci de sana yem attı Emek abin, ikinci de doğru şıkka ulaşman lazımdı. Tamam mı? Anlaştık mı? Devam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Beşinci sorudan devam ediyoruz. Bunları teker teker sayarak iç içe yerleştirin. Şimdi iç içe acaba bitişik mi yazılır yoksa iç içe ayrı mı yazılır? A şıkkı bir dursun. İnsan art arda aynı hataya düşer mi? Doğru. Art arda nasıl yazılır? Birincisi T ile, ikincisi D ile yazılır değil mi? Öğrenciler karıştırabilir. Aman kardeşim. Bizim bu e, videodaki amacımız bu ufak şeyleri görüp tekrar etmek, fark etmek, tamam mı? Biz aidatlarımızı günü gününe ödüyoruz. Günü gününe doğru, aidat doğru. Yazımda bir yanlışlık yok. Kimyasal maddeleri yan yana koymayalım. Yan yana doğrudur abi. Elindekileri döke saça buraya kadar getirmiş. Bak döke saça. Tamam abi, bu da doğru. Fakat A şıkkındaki iç içe nasıl yazılmalıydı? Ayrı yazılmalıydı. Aklında kalsın. Ard arda bu şekilde yazılır. Bunu da lütfen unutma. Geldim gülüm altıncı soruya. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bu çocuk tıpatıp babasına benziyor. Tıpatıp aynen bu şekilde yazılır, doğru. Biliyorum bazı arkadaşlar şaşırdı. Ulan tıpatıp böyle mi yazılıyordu acaba falan filan. Kafandan böyle bir soru işaretleri tekerleği döndü. Biliyorum kardeşim. Tıpatıp doğru. Omuz omza verip işerken bitirmiştik. Aa gülüm, omuz omza mı yoksa omuz omuza mı? Bak burada düşme olayını yapmıyorum değil mi kardeşim? Omuz omuza bu şekilde olmalıydı. İki kesinlikle yanlış. Onunla bugün göz göze gelmek istemiyorum. Göz göze tamam abi doğru yazılmış. Yani bir ile üç doğru, iki yanlış. E hangisinde yazım yanlışı yapılmış? Bursa'yı işaretle. Bak Emek abin senin için bir küçük not koydu. İsim durum ekleri ve iyelik ekiyle yapılan ikilemeler de ayrı yazılır. Baş başa, diz dize, el ele, göz göze, iç içe, omuz omuza. Bak omuz omza değil, omuz omuza. Görüyor musun? Şurada ünlü düşmesi yapmayacaksın gülüm. Çok dikkatli ol.
Yan yana, baştan başa, daldan dala, elden ele, boşu boşuna, günü gününe, peşi peşine, ucu ucuna, isim durum ekleri ve iyelik ekiyle yapılan ikilemelerde nasıl yazılıyor? Ayrı, omuz omuza seni tuzağa düşürebilecek bir e, kavram, bir e, kalıp. Lütfen buna dikkat et. Abin sana hatırlatmış oldu. Geldim gülüm yedinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Kırmızı kart gören futbolcuya antrenör çok kızdı. Abi antrenör burada ı ile mi yazılır yoksa antrenör? Bu şekilde mi yazılır? Bak nasıl yazılıyor? Antrenör. Yani şuradaki ı yok değil mi gülüm? Tamam, aklında kalsın. Bu inanışın Hristiyanlarda da olduğunu duymuştum. Dağı ayrı yazmış. Zaten bak bulunma hal ekinin üstüne bağlaç olan dağ gelmiş. E tabii ki ayıracaksın. Hristiyan derken bu şekilde yazılıyor. Ortada ünlü bir harf yok. Tamam, doğru. Yarınki program. Abi hangi program? Bak yarınki program. Sıfat tamlamasının içinde ki var. O zaman bitişik yazılacak. Doğru. Psikoloğun söylediklerine kimse kulak vermiyor. Psikolog. Tamam abi, doğru yazılmış. Maçı sunan spikerin yaptığı benzetmeler ilginçti. Spiker doğru yazılmış. Fakat antrenör kelimesinde yanlışlık var değil mi? A şıkkını işaretle geç gitsin. Geldim gülüm sekizinci soruya. Aşağıdakilerin hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? Biliyorsun kısaltmalardan sonra gelen ekler kısaltmanın okunuşuna uyar. Bakalım kardeşim geçen yıl ODTÜ'yü kazandı. ODTÜ'yü olur. A B'ye giriş Türkiye için pek kolay olmayacak. A B'ye. UNESCO'nun bu toplantısı İstanbul'da yapıldı. UNESCO'nun. Tamam abi, bunlar da doğru. Sınavı TÜBİTAK'ın yapacağı söyleniyor. TÜBİTAK'ın. Tamam abi. T H Y'nin çok sayıda uçağı var. Bak T H Y'nin olmalı. Burada nın yazmış kardeşim. Ben e, kısaltmalardan sonra ek getirdiğim zaman kısaltmanın okunuşuna uydurmuyor muyum onu? O zaman A, B, C, D seçeneklerinde bir yanlış yok. Fakat T H Y'nin olmalıydı. Türk Hava Yolları'nın değil, T H Y'nin. Tamam mı? Bu şekilde olmalıydı. Cevabımız ne olacak? Edirne. Aslında çok kolay bir soru ama kafan karışırsa yanlış yaparsın. Geldim gülüm dokuzuncu soruya, dikkatli ol. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? Üniversitede okurken K Y K'nin yurdunda kalmıştım. Emek abi K Y K'nın doğru. Hayır gülüm. Türkçe'de K sesi yoktur. Türkçe'de K vardır. K Y K'nin olmalıydı. Tamamen yanlış. Yani A şıkkı şöyle bir soru işareti olsun. Ne kadar ders alırsak alalım İngilizceyi öğrenemiyoruz. Bak İngilizceyi kısaltma yapmış, nokta koymuş. Gelen eki tabii ki nokta koydu. Kesme işaretiyle ayırmayacak İngilizceyi. Bu kullanım tamamen doğru. Sınavdaki hatalı soruyla ilgili M E B'e başvuru yaptık. M E B'e başvuru doğru.
Bahçedeki ağaçtan on kilogramdan fazla erik topladık. Doğru. M E B'in çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Doğru. Fakat bak K Y K'nın dersen o soru gider kardeşim. K Y K'nin değil mi? Türkçe'de K sesi yoktur. K sesi vardır. Bazen biz hani ağzımızdan çıkar işte K Y K bursu, K Y K yurdu falan. Hep bu şekilde konuşuyoruz. Bu sebeple soru çözdüğümüz zaman da yanlış yapma ihtimalimiz artıyor. Cevap ne olacak? Adana olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili birleşik sözcüğün yazımı yanlıştır? Aynı duyguları ben de hissettim. Abi ses olayı var, bitişik yazmış, doğru. Bak normalde nasıldı? His ettim. Ama burada hissettim derken bir tane ünsüz türemesi var. Görüyor musun? Ses olayı varsa bitişik. Doğru. Eşyaları yarın akşam nakledelim. Emek abi nakil edelim. Değil mi? Bak buradaki i düşmüş. Ses olayı var. Bitişik. Doğru. Bir başarıyı fark etmek çok önemlidir. Abi fark etmek. E burada ses olayı yok. Ayrı yazması gerekiyordu. Bitişik yazmış. Yanlış. İstersen bu işleri sana devredeyim. Abi devir etmek. Ünlü olayı var. Yani ünlü düşmesi olmuş. E, bitişik yazmış. Ses olayı varsa bitişik. Doğru. Amerika'yı keşfedenler neler yaşamış? Abi keşif edenler değil mi? Bak burada i yani ünlü düşmesi var. Ses olayı olmuş bitişik ama C şıkkında ses olayı olmamasına rağmen bitişik yazmış ama ayrı yazması gerekiyordu. Bak unutma, bir ses olayı varsa bitişik yaz, bir ses olayı yoksa ayrı yaz. Ama fark etmekte bir ses olayı yok ki neden bitişik yazayım? Burada bir yanlışlık var. Bak çok güzel bir şekilde tekrar ediyoruz, devam ediyoruz. Geç gitsin. Çok kolay. on birinci sorudan devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Tamam abi bakalım. Bu bölgede hiç çalı kuşuna rastlamadım. Aa Emek abi cevap Adana, çalı kuşu bitişik yazılır. Kardeşim kuş anlamını korumuyor mu? Koruyor. O zaman ayrı yazacaksın. Bak çalı kuşu ayrı yazılır. Bu tamamen doğru. Ama örnek veriyorum Reşat Nuri Güntekin'in Çalı Kuşu. O eser ismi kardeşim. Onu bitişik yaz. Oradaki çalı kuşu bir lakap, tamam mı? Unutma. Bazı hayvanlar var olma mücadelesi veriyor. Var olma mücadelesi, var olma ayrı yazılır. Tamam abi sağ ol, var ol, hoş geldin. Bak bunlar nasıl yazılıyor? Ayrı yazılıyor değil mi? Cırcır böceğinin sesi insanı rahatsız ediyor. Abi cırcır da olsa bu sonuçta böcek mi? Böcek anlamını koruyor mu? O zaman ayrı yazılacak. Doğru. O kadar kalabalıkta onları ayırt etmek zordu. Ayırt etmek. Bakıyorum, ayırt etmek. Bir ses olayı var mı? Yok. O zaman ayrı yazılmalı. Fakat gitmiş bu adam bitişik yazmış. Ses olayı varsa bitişik yazarsın. Ses olayı yoksa ayrı yazarsın. E, baktım ses olayı yok, ayrı yazmak zorunda ama bitişik yazmış. Doktorlar bol bol semizotu tüketin diyor. Semizotu artık kalıplaşmıştır. Bitişik yazılır. Buna dikkat et. Cevabım ne olacak? Denizli gülüm. Bak unutma gülüm, çalı kuşu burada en büyük çeldiricilerden biriydi. Kuş anlamını koruyor. Burada böcek anlamını koruyor. O zaman ayrı yaz. Mesela köpek balığı. Abi sonuçta hala bir balık değil mi? Ayrı yaz. Tamam köpek de olsa ısırsa da Değil mi? Balık sonuçta yüzüyor, yüzgeci falan var suyun içinde. Ayrı yaz gülüm. Bak bunlara dikkat et. Tamam, devam. on ikinci sorudan devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Onun yaptığı bohça böreğini kimse yapamaz. Bohça böreği doğru abi. Zaten ayrı yazmış. Kitabın ön sözünde bazı bilgiler vardı kitapla ilgili. Ön söz ayrı yazılır. Doğru. İngilizcenin yanı sıra Çince de öğreniyormuş. Yanı sıra. Sıraları hiçbir zaman bitiştirmiyoruz. Sıraları ayırıyoruz. Hatırlıyor musun? Biz e, Türkçe kampımızda ne demiştik? Çok sinirli bir öğretmen varmış. Sınıfa girmiş. Çocukların sıraları birleştirdiğini görmüş. Onlara kızmış. Sıraları birleştirmeyin. Sıraları ayırın. İşte yanı sıra, peşi sıra, aklı sıra, ardı sıra. Değil mi? Bunların hepsi nasıl yazılıyor? Ayrı. Öğretmen kızıyordu. Sıraları birleştirmek yok. O zaman bu da doğru. Türkiye yeraltı kaynakları bakımından zengindir. Emek abi eğer altı, üstü, üzeri bu ifadelerle kurulan birleşik ifade, sözcük. Eğer somutsa ayrı yaz, soyutsa bitişik yaz. Şimdi yeraltı kaynakları derken yeraltı somut, gerçekten yerin altı var, ayrı yazmış, doğru. Ama deseydim ki arkadaşım gözaltına alınmış, bitişik. Neden? Soyut. Gerçekten benim arkadaşım gözün altına mı alınmış? Hayır değil mi? Ya da akşam üzeri yanıma gel. Akşam üzeri bitişik. Neden? Çünkü soyut. Akşamın üzeri altı olabilir mi? Yani akşam vaktine doğru zaman anlamında kullanılmış. Akşam zamanında, akşama doğru gel demek istiyor değil mi? Akşam üzeri. Bak altı, üstü, üzeri bunlar somutsa ayrı yazılır, soyutsa bitişik yazılır. Burada yeraltı kaynağı derken yerin altından çıkan kaynak somut, ayrı yazmış, doğru. Şehrin altyapı çalışmaları bitmek bilmiyordu. Altyapı nasıl yazılır? Bitişik yazılır gülüm. Kalıplaşmış bir ifadedir. O yüzden cevabımız ne olacak? Edirne. Bak şu D şıkkından öğrendiğim bilgiyi lütfen unutma. İşte yeraltı kaynakları ayrı. Arkadaşım gözaltına alındı. Bitişik. Neden? Biri somut, biri soyut. Tamam mı? Bak lütfen çok dikkat et. Bunlar önemli, sınavda karşına çıkabilir. on üçüncü sorudan devam ediyoruz. Bakalım öğrendiklerimiz pekişmiş mi? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Doktor böbrek üstü bezlerinin iyi çalışmadığını söyledi. Bir dakika. Şimdi düşünüyorum. Böbrek üstü bezi. Gerçekten böbreğin üstünde hormon salgılayan bir bez var. O zaman bu somut anlamda kullanılmış. Böbrek üstü ayrı yazılmalıydı. Yanlış. Keçi boynuzu çiğ olarak da pekmez şeklinde de tüketilen bir bitkidir. Abi bunun ne keçiyle ne de boynuzla alakası yok. Anlam kaybına uğramış, bitişik yazılmalı. Doğru. Defilede en çok yavru ağzı elbiselerin ilgi çektiğini söylerim. Abi bunun bir yavruyla ya da bir ağızla alakası yok. Nedir? Bu bir renktir. E, anlam kaybı olmuş, bitişik yazılacak. Doğru. Şehir dışından gelenler dalga kıranın olduğu yerde denize giriyordu. Emek abi bunun ne dalgayla ne de bir şeyin kırılmasıyla alakası yok değil mi? Bu bir eşya mı? Öyle bir şey galiba. Bak dalga kıranın olduğu yerde denize giriyordu. Bitişik yazılacak, anlam kaybı var. Doğru.
Akşam üzeri, bak az önce konuştuğumuz örnek, akşam üzeri okul çıkışında arkadaşlarla buluşup sohbet etmeyi planlıyoruz. Abi akşamın üzeri olur mu? Olmaz. Yani akşam vakitlerinde burada soyut anlamda kullanmış, yani bitişik yazılmalıydı. E bitişik yazmış, doğru. Fakat böbrek üstü bezi, gerçekten böbreğimizin üstünde bir bez var. Hatta oradan bazı hormonlar salgılanıyor değil mi gülüm? O zaman böbrek üstü, altı üstü üzeri, somutsa ayrı, soyutsa bitişik. Somut olmasına rağmen A şıkkında bitişik yazmış. Cevabımız ne olacak? Adana. Akşam üzeri soyut, bitişik yazmış, doğru. Bak keçi boynuzu, yavru ağzı, bunlara da dikkat et. Eğer anlam kaybı varsa bitişik yazılır. Keçi boynuzu abi bir bitki mi oluyor, meyve mi oluyor, ne oluyor? Yiyecek bir şey. Bunun keçiyle ya da boynuzla alakası yok değil mi? Bitişik yaz. Yavru ağzı bu bir renktir gülüm. Bunun yavruyla ya da bir ağızla alakası yok. Bitişik yaz. Dalga kıran, tam olarak dalga kıranın ne olduğunu bilmiyorum. Kars'ta doğup büyüdüm. Öyle çok deniz görmedik <laughs> kardeşim. Herhalde bir eşya, bunun dalgayla falan bir alakası yok. E, anlam kaybı var değil mi? O zaman bitişik yazacaksın. <laughs> Cevabımız ne olacak? Adana olacak yani. Geldim on dördüncü soruya, devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Çok önemli. Büyük harflerin kullanımı sınavda karşına gerçekten çıkabilir. Bakalım. yirmi üç Eylül pazartesi günü. Abi ayın yanında sayı varsa büyük yazılır. Doğru. Bak yirmi üç var yanında. Pazartesi derken belirli bir tarih olduğu için büyük yazacaksın. Günün G'si küçük. Tamamen doğru. yirmi üç Eylül pazartesi günü. Bu kullanım tamamen doğru. Bak belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları A şıkkında gördüğün gibi nasıl yazılır? Büyük yazılır. Doğru. Geldim gülüm B şıkkına. Namık Kemal. Bak özel isim büyük yazılır. Tanzimat döneminin önemli isimlerinden biridir. E doğru abi. Burada bak tarihi olay, dönem, çağ adları nasıl yazılıyordu? Büyük yazılıyordu. E bu da doğru. Son yıllarda klasik Türk müziği oldukça aşama kaydetti. Şimdi bak klasik Türk müziği derken abi Türk'ün T'si büyük olacak. Fakat klasik Türk müziği şuradaki K ve M niye büyük? Yani şöyle olsa daha doğru olmaz mıydı? Klasik Türk müziği. Bence bak böyle daha doğru. Türk'ün T'si büyük, özel isim. Fakat klasiğin K'si ile müziğin M'si neden büyük? Bu bir kalıp ifade değil ki. Bence C şıkkında yanlışlık var. Buna bir soru işareti koymamız lazım. Bu dursun. Turistler Galata Kulesi'nden İstanbul manzarasını izlemeyi seviyor. E abi özel isim tabii ki büyük yazacak. E kale, köprü gibi yapı adları değil mi? Galata Kulesi. E bunlar da özel isim, bunlar da büyük. Gelen eki de ayırmış. E doğru, hiçbir sıkıntı yok. Bu da doğru. Okulumuzu Kaymakam Ahmet Bey yarın ziyaret edecek. E şimdi ben bakıyorum özel isimden sonra gelen saygı ünvanları, saygı sözleri bunlar da büyük yazılır. Kaymakam adamın mesleği, Ahmet adamın adı özel isim, Bey de e, saygı ifadesi. E bunlar da doğru. E o zaman cevap ne olacak? Ceyhan, kabul et, bu soruda zorlandın, yorumlarda buluşalım. Geldim gülüm son sorumuza, on beşinci sorumuz son sorumuz. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır?
Kazım Karabekir'in en önemli yapıtı olarak görülen İstiklal Harbimiz eksiksiz olarak ve kendi elinden çıktığı biçimiyle ilk kez tarih meraklılarıyla buluşuyor. İlk baskısı esas alınarak hazırlanan kitabın tamamı eski harfli el yazısı, bak el yazısı ayrı yazılır, orijinalleriyle orijinal ile yazacaksın, tamamen doğru, karşılaştırılmış, ilk baskıdaki eksikler tamamlanmış ve yüzlerce yanlış, abi yanılmaktan yanlış, bak yanılmaktan yanlış, yanlış neyle yazılır? Bazen öğrenciler yanlışla yalnızı karıştırıyor. Yalından yalnız, yanılmaktan yanlış. Yani yanlış neyle yazılır? Tamamen doğru kardeşim. Hani kökünü söyleyeyim, aklında kalsın gülüm, ne olur ne olmaz. Kolay deyip geçme, sınavda böyle heyecanla, dikkatsizlikle vallahi seni yamulturlar. Okuma düzeltilmiş. bin dokuz yüz altmış tarihli ön söz dışında. Emek abi ön söz bitişik mi yazılır yoksa ön söz ayrı mı yazılır? Şurada bir soru işareti, bu bir kalsın. Dışında kitaba ekleme yapılmamış, metinden hiçbir şey çıkartılmamış. Şeyler her zaman ayrı yazılır. Doğru, hiçbir bitişik şey ayrı. E cevabımız ne olacak? Denizli. Hadi gel senle bir yakından konuşalım. Bence yazım kuralları ile ilgili çok güzel, çok şahane on beş tane soru çözdük. Seni gerçekten geliştirebilecek sorular ve eğer bir konu eksiğin varsa aa bak bu böyle miymiş, ha şu şöyle miymiş diyebileceğin sorular. Eğer konu eksiğin yoksa da tamam ya ben bunu hatırlamış oldum deyip pratik tekrar yapabileceğin sorular. Eğer bu tarz videolar daha çok gelsin istiyorsan like sayısını tavana vur. Komşu desin ki abi ne oluyor aşağıda, niye böyle yere vuruyorsunuz falan filan desin yani komşu. O derece, tamam mı? Yorumlarda buluşalım, sorular güzel miydi? Harbiden benim dediğim gibi seni geliştirebilecek sorular mı? Bazen öğrenciler yazıyorlar, derece öğrencileri geliyor. Abi ya sorular çok kolaydı. Kardeşim sana kolay olabilir ama zorlanan arkadaşlarının da olduğunu unutma, tamam mı? Yani dünya sizin etrafınızda dönmüyor kardeşim. Demek ki sen mükemmelsin. Sorulara suç atmak yok. Gerçekten güzel sorulardı. Zaten bu soruları otuz dokuz günde T Y T Türkçe kamp kitabımızdan seçtim. Bak arkada duruyor. Bak sarı sarı oradan bize göz kırpıyor, görüyor musun? Haydi bir sonraki videoda görüşelim. Allah'a emanet ol. Seni çok sevdiğimi unutma. Yorumlarda buluşalım. Herkes kaç doğrusu kaç yanlışı var abisine yazsın. Bay bay.